Bir kez daha gözünüzden kaçmaması gereken oyunlarla ilgili konuşmak için karşınıza çıkıyorum. Hepinize merhabalar. Ben Orhun Kayaalp arkadaşlar. Geçtiğimiz ayı biliyorsunuz ki Black Myth Wukong fırtınası alıp götürmüştü. Ama bunun haricinde de Ağustos ayı içerisinde çıkan ve bayağı da başarılı olan, gözünüzden kaçmaması gereken pek çok sayıda oyun var. Onlarla ilgili konuşmaya hızlıca başlayalım. Dün bir etkinliğe katıldım. Çok konuşmaktan ötürü boğazım ağrıdı, sesim de biraz değişti. Artık kusuruma bakmayın. Sins of a Solar Empire iki çok sevilen bir strateji oyununun devam oyunu. Gerçek zamanlı strateji sevenlerin gözünüzden kesinlikle kaçmaması gerekiyor. Forex dediğimiz cinsten bir strateji oyunu. Kendisi gerçek zamanlı olarak da taktik yaparak e, savaşlara hükmediyoruz ve düşmanımıza karşı üstünlük kurmaya çalışıyoruz. Epey kaliteli bir devam oyunu olmuş. Endzone iki kıyamet sonrası bir dünyada kendi koloninizi kurduğunuz bir oyun. Bayağı erken erişim aşamasında ben de oynayıp beğenmiştim. Şu an artık tam sürümüyle karşımızda, biraz böyle Banished havasını da içeren ama nihayetinde zorlu yeni bir dünyada hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun Endzone iki. Şehir kurma ve koloni simülatörü türündeki oyunlardan hoşlananların gözünden kaçmamasında yarar var. Dungeons and Degenerate Gamblers temelde Balatro'ya benzeyen ama poker yerine Blackjack yani yirmi bir oyununu temel alan bir oyun. Mevzu yirmi bir oyunu olduğu zaman karşınızdaki rakibinize göre de hamle yaptığınız bir oyun e, karşımıza çıkmış. Çok çılgın şeyler deneyebiliyorsunuz. Bu arada karşınızdaki rakibinize göre de dememden ötürü multiplayer olduğunu düşünmeyin. Oyun single player bir oyun. Ama açıkçası multiplayer modu gelse de gelirmiş gibi de duruyor. Çünkü gerçekten burada böyle bir kompetitif, direkt rekab- rekabetçi, karşınızdaki rakibinize karşı oynadığınız bir oyun olma ihtimali, potansiyeli de bulunan bir oyun var. Balatro zaten pokerle roguelite'ı bir araya getirdiğinde çok şaşırmıştık, çok beğenmiştik. Şimdi benzer bir şeyi Blackjack'le yapan bu oyunda ilginizi çekebilir. Fields of Mistria direkt Stardew Valley'e alternatif arayanların göz atması gereken bir oyun. Stardew Valley'de ne varsa bunda da var ama tabii içerik olarak hani senelerdir geliştirilen bir oyuna nazaran çıkalı daha bir ay olmuş olan bir oyun ne kadar yaklaşabilir? Tabii ki hani kolay bir şey değil. Ancak boş bir oyun değil. Oynayanlardan çok iyi yorumlar da almış durumda. Hem çiftliğinizi geliştiriyorsunuz hem komşularınızla ilişkilerinizi kuruyorsunuz. Tatlı bir çiftçilik ve hayat simülasyonu türünde R P G bir oyun. Nova Drift çok uzun süredir erken erişimde olan bir aksiyon roguelite oyundu. bir nokta sıfır versiyonuna geçtiğimiz ay içerisinde çıktı ve gerçekten de hani artık göz atmanız gereken oyunların da başında geliyor. Hem böyle bullet hell dediğimiz tarzda oyunlardan hoşlananlardansanız hem de bağımlılık yapıcı bir roguelite oyun arıyorsanız Nova Drift'e kesinlikle göz atabilirsiniz. Uzun süredir erken erişimde olmasının avantajı olarak da tonla içerikte bulabileceğinizi de yine söylemekte yarar var. Uzun uzun oynanış süreleri sizi bekliyor olabilir eğer ilginizi çekiyorsa Nova Drift. Toy Shire Türk geliştiricilerin elinden gelen ve Ağustos ayında çıkmış olan tatlı bir kule savunma oyunu. Zamanında Gist'te görmüştüm, sonradan demosunu da denedim. Gerçekten potansiyeli yüksek olan da bir oyundu. Güzel bir gameplay, güzel bir oynanışı var. Onun haricinde böyle teması itibariyle de hani oyuncaklarıyla, asker oyuncaklarıyla oynayan bir çocuk gözünden hani oynadığımız bir oyun olmasıyla da ekstradan konsept olarak da tatlı bir oyundu. Dalga dalga gelen düşmanlara karşı kendi ordumu kurayım, yerleşimlerini yapayım ve üssümü savunayım tarzındaki bir oyun ilginizi çekiyorsa Toy Shire'a kesinlikle göz atmalısınız. Ben açıkçası Toy Shire'ın bu topraklarla geliştirilmiş olsa da yurt dışında da bayağı beğeni toplayacağını düşünüyorum. En azından oynayanların olumlu yorumlar yapacağından eminim diyeyim. Ne kadar popüler olur o hiçbir zaman belli olmuyor arkadaşlar. Ama popülerlik her zaman kalitenin kanıtı olmadığı gibi popüler olamamak da oyunun kötü olduğu anlamına hiçbir zaman gelmiyor. Toy Shire'a kesinlikle göz atın. Shapez iki devasa fabrikalar kurduğumuz Factorio ya da Satisfactory kafasındaki oyunlardan bir tanesi. İsminden anlayabileceğiniz üzere tabii ki daha böyle şekiller üzerine de hani olan bir yapısı var. Ben böyle büyük üretim zincirleri kurayım, sonra bu üretim zincirlerini optimize edeyim, verimli hale getireyim ve daha da büyük fabrikalar kurayım gibi fikirler aklınızda varsa Shapez iki göz atmanız gereken bir oyun olabilir. Inn Tycoon da listedeki bir diğer Türk oyunu. İsminden de anlayabileceğiniz üzere bir han işletiyoruz. Kendimiz inşa ediyoruz. Bütün işte gelen müşterilere hizmet ediyoruz falan. Bütün sistemi tamamen kurup başarılı bir iş kurmaya çalışıyoruz. Oyun tabii şu an erken erişimde. Hala daha geliştirilmeye de problemleri de giderilmeye de devam ediyor. Ancak şimdiden Tycoon türünde oyunları sevenlerin göz atmak isteyebileceği bir noktada. Intravenous iki taktiksel bir aksiyon oyunu. Oyun tarzınızı ister gizlilik ister çatır çatır e, vura vura gitme şeklinde kendinizin belirleyebildiğiniz ve her ikisinin de sonuçları son derece ağır olan bir oyun. Aldığınız kararların oyunun sonuna da etki ettiği yapıda bir hikaye anlatımı da bulunuyor diye de söylemişler. Yapay zekası konusunda da iddialılar ki zaten olmalılar da, hani böyle gizlilik de yapabileceğiniz tarzdaki aksiyon oyunlarında önemli bir konuda oluyor bu. Gerçi her oyunda önemli de burada ekstradan bir önemli oluyor. Gizli de oynayabileceğiniz taktiksel aksiyon oyunlardan hoşlananların göz atmak isteyeceği bir oyun olabilir. Vladik Brutal özellikle eski ekol F P S oyuncularına yönelik yapılmış bir oyun. Hızlı bir oynanışı var. Karşınıza gelen mutasyona uğramış düşmanlara karşı çatır çatır kapışıyorsunuz. Oynanışı itibariyle Half-Life'a benzeten de var, Doom'a benzeten de var ve dediğim gibi zaten hani eski ekol F P S oyunlarını örnek olarak tasarlanmış ve yapılmış bir oyun. Çok da olumlu yorumlar da almış. Eski ekol F P S oyunlardan hoşlananlardansanız kesinlikle göz atın. Ben eski ekol F P S ne bilmem diyenlerdenseniz de ne olduğunu görmek için aslında göz atın derim. Çünkü çok keyifli bir oynanışa sahip. World of Goo iki de geçtiğimiz ay çıkan oyunlardan bir tanesiydi. İlk oyun bayağı klasik bir oyundu. İkinci oyunun da birazcık aslında sessiz sedasız gelmesinden ötürü sürpriz de oldu diyebiliriz. Yani çok sessiz sedasız değildi. Bir etkinliklerde duyurulmuşluğu falan vardı ama yapısı itibariyle radarımızdan da çıkma ihtimali olan bir oyundu. Maalesef ki pek çok oyuncunun da gözünden kaçmış olma ihtimali olabileceği için bu listeye aldık ki gözden kaçmasın. Thank Goodness You Are Here iki buçuk üç saat kadar süren absürt komediyle donatılmış tatlı bir macera oyunu. Grafik tarzı falan da hakikaten animasyon dizi izliyormuşsunuz gibi hissettiren bir yapıda. İnanılmaz bir gameplay'e sahip olan bir oyun olmasa da absürt komediden hoşlananların göz atmak isteyebileceği cinsten bir oyun. Çünkü oynayanlar büyük keyif aldıklarını söylemişler ve çok da olumlu yorumlarda bulunmuşlar oyuna. Böyle kafa dağıtmalık ve eğlenmelik alternatif bir tecrübe arayanlardansanız göz atabileceğiniz oyun Thank Goodness You Are Here. Çok sayıda oyun festivalinden ödül aldığı gibi Metacritic'i de inanılmaz yüksek olan bir oyun bu arada. Gerçekten çok acayip bir tecrübe. Deviator bu sene çıkan ve Hollow Knight estetiğine sahip olan çok sayıdaki oyundan bir tanesiydi. Oynanış olarak da ekstradan Nine Sols'a benzer Sekiro'daki gibi deflect, yani saldırıları yansıtma üzerine kurulu olan bir oynanışa da sahip. Çok tatlı görselliği de var. Hollow Knight Silksong'un bir türlü çıkmadığı şu dönemde eğer Nine Sols'u da oynadıysanız, ki oynamadıysanız önce onu oynamanızı tavsiye ederim. Gözünüzden kaçmaması gereken bir oyun. Yani zaten saydığım diğer oyunlar gibi bu da bir aksiyon platform oyunu. Metroidvania yapısı da yine bulunuyor. Güzel bossları var. Güzel bir combat'ı var. Metroidvania sevenlerin gözünden kaçmaması gereken bir oyun. Creatures of Ava, Pokemon'daki gibi yaratık toplama mantığını temeline alan ancak Pokemon'da ya da daha yakın zamanda çıkan ve iyice uçuk yana giden Palworld gibi direkt aksiyonuna, e, power play'ine odaklanmak yerine daha böyle macera, topladığımız hayvanlarla puzzle'lar çözdüğümüz, keşif yaptığımız tarzda bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Tatlı bir hikayesi var ve biraz böyle daha chill dediğimiz, hani rahatlamak için oynayacağımız tarzdaki oyunlardan bir tanesi. Eğer böyle oynarken kafayı boşaltmalık bir oyun arıyorsanız Creatures of Ava'ya göz atabilirsiniz. Dawn of Defiance Yunan mitolojisinden esinlenerek tasarlanmış bir hayatta kalma oyunu. Açık dünyada gene kendi üslerimizi falan da inşa ediyoruz ama işte temasından ötürü bayağı bildiğiniz antik Yunan mimarisinde binalar falan da yapılabiliyor. Zaten bu temada işte kostümlerden tutun da karşımıza çıkan düşmanlara, yaptığımız binalara falan her şeyde sirayet ediyor. Hepsini tek tek söylemeye de gerek yok. Co-op olarak arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz tabii ki. Eğer hayatta kalma türündeki oyunlardan hoşlanan oyunculardansanız da Dawn of Defiance'a göz atmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar, özetle böyle gözünüzden kaçmaması gerektiğini düşündüğüm on dört tane oyundan bu videoda böyle bahsetmiş oldum. Benim gözümden kaçmış olan bir şeyler varsa siz de onları yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenerek de destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.